İki katlı metal standı yedili cam kavanoz seti, yüz yirmi lira. on adet karışık el örgü ipi seti, toplam yüz yetmiş dokuz lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam yüz doksan dokuz lira. Galvaniz mini kova, yetmiş beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca sekiz parça çelik tencere seti, toplam sekiz yüz elli lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çukur tabak, altı adet pasta tabağı ve altı adet kase bulunmakta, toplam yedi yüz doksan lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam yüz on beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tek kişilik çok amaçlı örtü, iki yüz otuz beş lira fiyatı. Tek kişilik pamuklu vakar battaniye, iki yüz yirmi lira fiyatı. Ortopedik yaylı yatak, doksan çarpı yüz doksan santim ölçülerinde, üç yüz seksen lira. Aile bornoz seti, toplam üç yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Mini dikiş seti kutusu, elli lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Polosu el örgü ipi, tanesi yirmi lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, seksen lira. on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam yüz seksen lira. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri on üç litre kapasiteli, toplam yüz seksen lira. Üçlü emaye saklama kabı, toplam yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam üç yüz elli lira. on ikili muffin kalıbı, on beş lira. Tek kişilik nevresim takımı, yüz altmış lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bayan Panduf, otuz altı ile kırk bir numara aralığında bulunmakta, iki yüz lira fiyatı.
Oturma salon ve mutfak halısı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, üç yüz lira fiyatı. on iki adet erzak ve bakliyat kabı seti, toplam yüz elli lira. Döküm ızgara tava, yirmi beş santim boyutunda, üç yüz elli lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, altı adet servis tabağı, altı adet çukur tabak, altı adet pasta tabağı ve altı adet kase bulunmakta, toplam sekiz yüz lira. Desenli ikili tepsi, altmış lira fiyatı. Fırın seti, içerisinde iki adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam seksen lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, seksen beş lira. Kolay ütülenir ve çift kişilik çarşaf, iki yüz otuz lira. Cam tatlı ve kek tabakları, altı tanesi toplam yüz yetmiş beş lira. Dijital baskılı koridor halısı, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz kırk beş lira. on adet karışık el örgü ipi seti, toplam iki yüz altmış lira. Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, yüz yirmi lira. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, altı yüz seksen beş. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, yüz seksen lira fiyatı. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam yüz yirmi lira. Şeffaf askılık, dört tanesi toplam otuz beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. yedili standlı porselen baharat takımı, toplam iki yüz kırk lira. Yüzü beyaz kavanoz saklama kabı seti, toplam seksen beş lira. Ahşap ve aynalı duvar saati, kırk lira. Kristal kesme cam, altı adet kahve yanı su bardağı, altmış lira. dört katlı plastik mutfak ve banyo raf ünitesi, seksen beş lira. Temperli fırın kabı, otuz santim boyutunda, yetmiş beş lira. Dekorlu on iki parça çay bardağı takımı seti, toplam yirmi sekiz lira. dört katlı düzenleyici plastik raf ünitesi, üç yüz lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ahşap saat, kırk beş santim boyutunda, kırk lira fiyatı. sekiz parça çelik tencere seti, yedi yüz elli lira fiyatı. Atılı cam ayaklı kahve yanı bardak seti, toplam altmış lira fiyatı. Açılır ve kapanır paslanmaz sebzelik, üç yüz elli lira fiyatı. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam kırk lira.
Nostalji görünümlü düdüklü demlik, üç litre kapasiteli arkadaşlar, iki yüz lira fiyatı. Karaca Zümrüt yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin sekiz yüz elli lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. Dalga desenli tül stor perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde doksan lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam iki yüz on dokuz lira. Metal ayaklı kahve yanı lokumluk, şekerlik altılı set, yüz elli lira. Hasır tepsi, yirmi dokuz santim boyutunda, yüz yirmi lira. Karnıyarık tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. Bakarlı ayak havlusu, elliye yetmiş santim ölçülerinde, otuz lira. Emsan yedi parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde bir adet tencere, bir adet tava, bir adet karnıyarık tenceresi ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam dokuz yüz elli lira. Çift kişilik saten nevresim takımı, dört yüz altmış lira fiyatı. Meyir sekiz parça çelik tencere seti, altı yüz doksan dokuz lira. Altılı Magnolia dondurma kasesi seti, toplam altmış beş lira. Toprak tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz kırk beş lira fiyatı. Güral porselen kırk sekiz parça on iki kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. Emsan Troy emaye ayaklı kek fanusu, iki yüz lira fiyatı. Çelik makarna süzgeci, yirmi iki santim boyutunda, kırk lira. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, iki yüz altmış lira. Üçgen çukur tabak, on dokuz santim boyutunda, tanesi on iki lira. Dijital baskılı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, beş yüz on sekiz lira. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, altmış beş lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, altmış altı lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, yüz altmış lira. Manolya çiçeği bileklik, yüz yirmi lira. Demir döküm ızgara tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz seksen lira. Berlin üç buçuk litre ve yedi litre kapasiteli iki adet düdüklü tencere, toplam beş yüz kırk lira. Pamuklu çift kişilik nevresim takımı, iki yüz on lira fiyatı. Kili yastık kılıfı, elliye yetmiş santim ölçülerinde, kırk lira.
Çift mekanizmalı tül stor perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz yirmi lira fiyatı. on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam yüz seksen lira. Çift mekanizmalı tül stor perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz yirmi lira fiyatı. İzolasyonlu piknik çantası, yüz altmış lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Altılı kase takımı, toplam yetmiş beş lira. Gül desenli ve standlı baharatlık, iki yüz otuz beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz kırk lira. Gümüş şenti ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam elli beş lira. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz elli lira. Emsan balık tavası, otuz iki santim boyutunda, doksan lira. Kili banyo paspas seti, toplam elli beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, üç yüz altmış lira fiyatı. Dalga desenli tül stor perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, altmış lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam altmış lira. Dekorlu on iki parça çay bardağı takımı seti, toplam yirmi sekiz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, seksen lira. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık, yetmiş beş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Ortopedik yaylı yatak, doksan çarpı yüz doksan santim ölçülerinde, üç yüz seksen lira. Fiyatı. Emsan markasına ait sekiz parça çelik tencere seti, toplam dokuz yüz elli lira fiyatı. Ahşap pizza tahtası, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, altı yüz lira fiyatı. Hisar granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Çift kişilik üçe katlanabilir sünger yatak, iki yüz kırk lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam yüz doksan dokuz lira. Günlük kadın ayakkabısı, otuz yedi ile otuz dokuz numara aralığında bulunmakta, yirmi lira.
Emsan Nostalji Emaye kızartma tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Emsan Nostalji Emaye kızartma tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, yüz elli lira. Emsan döküm tava, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen lira. Ortopedik yatak, doksana yüz doksan santim ölçülerinde, dört yüz on lira. Dörtlü etiketli deterjanı saklama kapları, arkadaşlar her biri altı litre kapasiteli, toplam yüz on lira. Granit kısa tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz yirmi beş lira fiyatı. altı kişilik çay fincan takımı, toplam iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. altı adet porselen kupa bardak seti, toplam üç yüz doksan lira fiyatı. Yedili porselen baharatlık, yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş hazneli ve kapaklı plastik kahvaltılık, doksan beş lira fiyatı. Fiyatı. yedi parça porselen baharat takımı, iki yüz on lira fiyatı. Farklı renk ve desen seçenekleri ile ipek eşarp, seksen lira fiyatı.